Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte T P-Link'in elektrik prizi üzerinden internet dağıtmaya yarayan adaptör kitini inceleyeceğiz.
Evet, bu adaptör kitinin kod adı, daha doğrusu model no'su T L W P A kırk iki yirmi kit. Yani bu iki ürünü tek bir kutuda ambalajı sattıkları bir kit.
Evet.
Bunu niye kit olarak satıyorlar Recep?
Ali, kit olarak kullanılması gerekiyor çoğu senaryoda. Bu yüzden T P-Link'te iki tane ürünü tek bir kutuya koymuş ve kullanıcıların ihtiyaçlarını bu şekilde karşılamaya amaçlıyor.
Şimdi en temel ve en basit soru. Elektrik prizinden internet nedir? Hiçbir şey bilmiyorum. Ürünü incelemeden önce bir bundan bahsetmek lazım. Çünkü daha önce bu tür konulardan pek bahsetmedik izleyicilerimize.
Evet.
Bu kitteki ürünler ne işe yarıyor Recep? Elektrik prizinde ben bunu taktığım zaman direkt interneti almış oluyor muyum?
Şimdi öncelikle evinde bir internet olması gerekiyor Ali.
Evime internet bağlatmam gerekiyor. Temel şart.
Aynen. Herkesin evinde artık olan, yani bizi zaten şu an YouTube'dan <laughs> izliyorsanız bir modeminiz vardır.
Doğru. Mantık gereği bir internet bağlantısı olması lazım izleyicilerimizin.
<laughs> Evet. Yapmamız gereken Ali, Ethernet kablosu vasıtasıyla bu cihazı modeme bağlamak.
Evet. Sonra.
Daha sonra bunu da elektrik prizine takıyoruz.
Ne yapıyor bu?
Bu takıldığı prize bütün elektrik ağına, evin içerisindeki ağa modemden aldığı interneti yayıyor.
Çok güzel. Öbür taraftan peki ben bunu nasıl çekeceğim şimdi?
Ha, şimdi bunu taktık modeme ve elektrik prizine taktık.
Evet.
Artık evin içerisindeki bütün elektrik hattında internet var.
Dolaşıyor.
Şimdi yapman gereken karşı odaya ya da diğer üst kata, belki evin çok katlıdır, internete ulaşmak istediğin yere, nereye ulaştırmak istiyorsan o prize bu cihazı takıyorsun.
Hı hı. Nereye istiyorsan.
W P A kırk iki yirmiyi.
Hmm. Bundan da interneti Ethernet kablosuyla mı alıyorum yine?
İki seçeneğin var burada Ali. İster Ethernet kablosuyla kablolu oluyorsun interneti, istersen tamamen kablosuz olarak alabiliyorsun.
Ha, yani bu kitin tek bir amacı var. Kablo döşemeden olan interneti elektrik hattı üzerinden iletmek. Şimdi bu, bu teknoloji nasıl çalışıyor?
Aynen öyle.
Elektrik hattının üzerindeki bakır kablodan bir şekilde sinyali iletiyor.
Evet.
Detayları işin mühendisliğine, bilimine giriyor.
Aynen.
Ancak elektriğini prizden alıyor, onu biliyorum.
Evet.
Üzerinde ekstra bir batarya, bir şeye gerek yok. Ve de yine interneti elektrikten dağıtıyor. Peki Recep, bunun özellikleri nedir? Nasıl durumlarda kullanılabilir? Biraz daha detayına inelim bunun. Tamam, elektrik prizine taktık, interneti de öteki tarafa, öteki odaya aktardık. Her şeyden önce niye böyle bir şeye gerek duyuyoruz?
Bu böyle bir şeye gerek duymamızdaki ilk neden evin her tarafına kablosuz interneti yayamamamız. Örnek veriyorum Ali, az önceki dediğim gibi iki katlı veya üç katlı bir tane eviniz var.
Hı hı. Evet. Doğru.
Veya tek katlı eviniz var ama eviniz uzun ve evinizin diğer odalarında kablosuz internet çekmiyor.
Hı hı. Hmm, anladım.
Ya, aynen, ya da kablo döşemek istemiyorsunuz, uğraşmak istemiyorsunuz.
Çekmediği yerde. Hanım kızıyor, kablo döşetirmiyor. Alternatif bir senaryo.
Aynen öyle. O zaman ne yapıyoruz? Bu dediğim ufak cihazı modeme takıyoruz.
Hı hı.
Akabinde de evde internete erişmek istediğimiz odaya, odanın diğer tarafına bu prizi, bunu adaptörü takıyoruz Ali. Ve o odaya artık modemden gelen interneti ulaştırabiliyoruz.
Hı hı.
İster kablolu, ister kablosuz.
Normal şartlarda kablosuz internet ve böyle beş desibellik antenler filan yeni standartlar pek çok kullanıcının ihtiyacını karşılıyor.
Evet.
Ama işte bazı senaryolar, bazı durumlar var. Herkesin evinin binasının E, duvarlarının kalınlığı aynı değil.
Doğru.
Herkesin evinin yapısı aynı şekilde aynı mimariyle tasarlanmamış. Belli başlı yerler var, çok fazla kablosuz sinyal karışıklığı, kirliliği olabiliyor.
Evet.
iki buçuk gigahertz bandı çok dolmuş oluyor. Hatta beş gigahertz bandını bile doyuracak kadar çok wireless kullanan yer olabilir. Sonuç itibariyle sizin şartlarınız kablosuz internete müsaade etmiyorsa o zaman bir çözümünüz var. Ethernet kablosu döşemek.
Evet.
Ethernet kablosunu da döşemek istemiyorsanız, daha pratik, daha modern bir teknoloji arıyorsanız da elektrik prizinden internet. Çok basit, çok güzel.
Aynen.
Peki bu ne kadar hız sunabiliyor mesela Recep? Şimdi elimizdeki ürünün kendi özelliği.
Ali, elimizdeki ürün kablosuz olarak üç yüz megabit hız sunabiliyor.
Hı hı.
Kablolu olaraksa beş yüz megabit hız sunabiliyor.
Hı.
Şimdi kablolu kısmını biraz daha açığa getirelim istersen.
Evet.
Cihazın iki tane Ethernet portu var Ali.
Çıkış değil mi bu? Bu esas elektriği alan, interneti yaymak istediğimiz odaya taktığımız büyük olan bu işe yarıyor.
Evet. Aynen. Aynen. İki tane Ethernet çıkışından bunları istediğimiz cihaza bağlayabiliriz. Örneğin bir oyun konsoluna PlayStation üçe bağlayabiliriz. Ya da masaüstü bilgisayarımıza bağlayabiliriz.
Güzel.
Ya da T V'mize bağlayabiliriz.
Bir tane kablosuz router'a bağlayabiliriz.
Örneğin Aynen, aynen öyle.
Başka bir tane.
Birçok şeye bağlayabiliriz ve iki tane Ethernet'ten beş yüz megabit hızına kadar, e, çıkış elde edebiliyoruz. Kablosuz olarak da sekiz yüz iki B, G ve N standartlarını destekliyor.
Hı hı.
Ondan da üç yüz megabit'e kadar, e, erişim hızı elde edebiliyoruz.
En son T P-Link'in yeni incelediğimiz modemlerinde, e, ve diğer belli ürünlerinde artık A C standartının desteği geliyor. Bakalım gelecekte belki sonraki modellerde elektrik prizine internette de A C desteğinin yaygınlaşmaya başladığını görebileceğiz diye umuyorum.
Evet.
Ancak bildiğim kadarıyla bu elektrik prizinden internette kabloların kalitesi, evin içindeki donanımın, özellikle elektrik hattının aynı hat olması önem taşıyor.
Doğru. Burada belirtilen nokta şu Ali, aynı devre iç-, içerisinde yer almalı.
Hı hı.
Yani aynı devre belirtilen şu, aynı sayacın içerisinde yer alman gerekiyor.
Farklı sayaç olursa üst kat komşunun elektriğiyle aynı şekilde paylaşamıyorsun bunu, değil mi?
Aynen. Bu zaten birçok güvenlik sorununu da ortadan kaldırıyor aslında.
Hı hı.
Çünkü siz, e, elektrik şebekesine interneti verdiğiniz zaman komşu oradan şuradan ben bir takayım alayım durumları olabilir.
Doğru. Evet. Evinizden birinin kaçak elektrik çekmiyor olması lazım. Bu da önemli. Kaçak elektrikle birlikte kaçak internet de çekebiliyor oluyor.
Aynen.
Ya da aynı sayacı paylaştığın diyelim akrabalar olarak katlı oturuyorsun. Şimdi bizde çok katlı oturan tek bir aileden çok akrabaların ortak oturduğu apartmanlar vesaireler söz konusu oluyor. Ya da öğrenci evlerinin arda arda olması söz konusu oluyor. Onlarda da herhalde aradan bir elektrik kablosu çekerek sorunu halledebiliriz. Ya da artık Ethernet kablosu o zaman.
Yani sayaca kadar gidiyor. Sayaçtan sonra şey yapmıyor. Ev içerisinde de öyle üç yüz metreye kadar bir, e, menzili var yani. üç yüz metre.
E, üç yüz metrekarelik evler zaten malum nadir. O kadar olduğu zaman altyapıdan işi halledebilirsin.
Aynen. Evet.
Malikanen varsa.
Şimdi işin güzel bir tarafı daha Ali.
Hı.
Bundan bir tane taktın. Artık bunun sayesinde, e, bütün elektrik, aynen modemdeki interneti artık elektrik hattının damarlarında akıtmaya başladık.
Modemdeki interneti verdik. Güzel.
Bundan tek bir tane cihaz değil, ikincisini takabiliyorsun.
Hı hı. Hı, yani genişletilebiliyor bu ağ.
Aynen. Bir tane dediğim gibi üç katlı evin var.
Evet.
İkinci kata bunu takıyorsun. Üçüncü kata aynısından bir tane daha alıp yine hem kablosuz hem kablolu bir şekilde internete yayabiliyorsun.
Hı hı. Güzel, yani kablosuz cihazlar, cep telefonları, tabletler zaten malum artık. Dizüstü bilgisayar içinde her seferinde Ethernet kablosunu takmaya gerek kalmıyor. Kablosuz yayması güzel bir şey.
Aynen.
Peki şunu soracağım.
Bu ürünü tek başına kablosuz ağ yaymak için kullanabiliyor muyum?
Evet, çok güzel bir soru Ali. Bu özelliğe de sahip. Bunu kullanmadığınızı farz edin.
Hı hı.
Sadece bunu kullanıyorsunuz. Evde bir tane kablosuz ağınız var.
Evet.
Ama evin her yerinde iyi çekmiyor.
Yetişmiyor. Bir evin ortasına kadar gidiyor. Evin öteki tarafında çok zayıf kalıyor.
Aynen öyle. Bu bağlamda ara bir yere, mesela örneğin salona bunu takıyorsunuz.
Hı hı.
Akabinde bunun üzerindeki tuşa basılı tutuyorsunuz. V P S, Wi-Fi Protected Setup dediğimiz neredeyse bütün modemlerde vardır.
V P S.
Modeminizi biraz kurcalayın, bulursunuz o tuşu.
Var.
V P S tuşuna modemden basıyorsunuz. Basılı tutuyorsunuz daha doğrusu. Genelde dört saniye basılı tutunca modemin üzerinde ışıklar yanıp sönmeye başlıyor Ali.
Cep telefonu demeyeyim de, e, bazı cihazlarda V P S ile bağlama seçeneği var. Böyle uzun ve karışık şifresi olan modemlerde özellikle iki tarafta düğmeye basıyorsun.
Aynen.
Fiziksel olarak onlar kendileri ha düğmeye bastı diye eşleştirmeyi yapıyor. Şifreyi alıyor.
Aynen. Aynen öyle. V P S teknolojisi sayesinde Ali kablosuz yayın yapan modeminle bu cihazı eşleştiriyorsun.
Hı hı. Güzel.
Onun şifresini doğrudan alıp o interneti yaymaya başlıyor.
Şimdi peki onun ben, e, kullanıcı ayarlarını nereden bileceğim? Yeni bir kablosuz ağ mı yaratıyor, olanı mı kopyalıyor?
Olanı kopyalıyor Ali. Tamamen birebir olanı kopyalıyor. Sen evdeki normal bağlandığın ağa bağlanmaya devam ediyorsun ama artık daha iyi çekiyor.
Hı hı. Ali bir ağı devam ediyor. Ali bir ağı yayılıyor.
Evet.
Ali iki olarak ayrı bir ağ olmuyor.
Kesinlikle. Olmuyor. Ali bir olarak yine oluyor.
Şifre de aynı, ağ da aynı.
Her şey aynı.
Çok güzel.
Her şey aynı. Hatta bağlanmak istediğin zaman tekrar bunun üzerindeki S, e, V P S tuşuna basıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Bilgisayarın otomatik olarak buna bağlanıyor.
Ya bundaki V P S ile de V P S'yi yaymak mümkün.
Aynen.
Gidip de modemin yanındaki modem V P S'sine basmak zorunda değilim. Güzel.
Aynen. Salona kadar geliyorsun. Odaya kadar gelmene gerek kalmadan doğrudan şey yapabiliyorsun. Halledebiliyorsun.
Gayet güzel, kullanışlı. E, tasarım olarak da baktığım zaman dikkatimi çeken şey şu. Beyaz.
Evet.
Mesela beyaz ve temiz bir tasarım var. Şimdi genelde evlerde sırıtmayacak olan teknoloji bu. Siyah yapsalardı, piyano black vesaire bir şey yapsalardı genelde evde elektrik prizlerinin üzerinde biraz daha sırıtırdı. Çünkü bizim genellikle düğmeler, düğmeler Türkiye'de biliyorsun yaygın olarak e, düz, geniş, beyaz oluyor.
Beyaz kullanılıyor. <laughs> Evet.
Bu da aynı şekilde bir, o tasarımı devam ettiriyor.
Evet. Şimdi merak edenler için son olarak, e, yakın plana geçmeden önce şunu da belirtelim.
Hı hı.
Güç tüketimini merak ediyor okurlarımız olabilir.
Güç tüketimi önemli çünkü yıllık faturaya her watt yansıyor Recep.
Aynen öyle. dört ila yedi watt arasında bir güç tüketimi var. Standby konumunda dört watt tüketiyor.
Hı hı.
Normal çalışmada ise yedi wattlık bir enerji tüketiyor.
Şimdi elektrik prizinden internet gibi cihazlar çok süper yaygın olmadığı için çok bir kıyaslama yapacak bir şey yok ama ampulden çok çok az güç tükettiğine göre bundan ikili bile taksan bayağı bir az.
Evet, ben az çok söyleyeyim Ali, bir tane modem genelde on watt. En fazla güç tüketen modem yirmi watt tüketir.
Hmm.
Yani o da büyük devasa A C destekli bir modem belki o kadar tüketir.
Mekanik sabit diskler on watt elektrik tüketir. Yani diskinizin dön şey yaptığı zaman tükettiği kadar elektrik tüketiyor yaklaşık olarak.
Aynen, yani piyasadaki standart bir modem kadar elektrik tükettiğini, hatta ondan biraz daha az elektrik tükettiğini rahatlıkla söyleyebiliriz.
Güzel, o zaman biraz daha detaylarına inelim.
Evet.
Şimdi ne görüyoruz hocam?
Ali burada bir kullanım senaryosu görüyoruz.
Şimdi modem var. Bizim kitimiz var.
Evet. Modemimizden çıkan Ethernet kablosunu P A kırk on kite taktık. Ve evet, küçük olan kit ne yapıyor?
Küçük olan P A kırk on kit değil mi?
Bütün e, elektrik prizine interneti, elektrik hattına interneti veriyor. Modemden aldığı Ethernet kablosu aldığı interneti elektrik hattına dağıtıyor.
Evet.
Evin öbür tarafında başka bir tane prizde de V P A kırk iki yirmiyi takıyoruz ve bu prize şu an kablo takmıyoruz çünkü kablosuz olarak interneti yayabiliyor. Yani elektrik hattından gelen interneti buradan alıp kablosuz bir şekilde yayabiliyor.
Yani şu an masanın üzerinde kurduğumuz düzenle bütün bu kablosuz elektrik kitinin temel çalışmasını sergilemiş oluyoruz değil mi Recep?
Aynen öyle Ali.
Şimdi ancak şöyle bir şey var sevgili izleyiciler. Biz burada uzatma kablolarını masanın üzerine size gösterebilmek için koyduk.
Evet.
Oysa bunları uzatmayla kullandığımız zaman sinyal gücü bariz bir şekilde düşüyor. Hatta çok fazla eğer arada uzatma ve aktarma varsa birbirini görmeme ihtimali artıyor değil mi Recep?
Evet, doğru.
O yüzden bunun ayrı bir kurulum rehberini duvar prizleri üzerinde e, sizlere göstermeyi de planlıyoruz.
Evet.
Onu da umarım yapabiliriz.
Hem nasıl çalıştığını göstereceğiz hem de performansına bakacağız.
Şimdi ama incelememize temel olarak bu nasıl kullanılır? Bu şekilde Ethernet'te bir tanesini bağladık. İnternet, e, elektriğimize verdik. Diğer taraftan da elektrik prizinden internetimizi istediğimiz noktadan aldık.
Evet, burada bir şey daha belirtmek istiyorum. Hani güvenlik açısından cihazların üzerinde pair tuşları var. Bunlarla da birbirlerine eşitleyeceğiz. Zaten rehberimizde bunları göstereceğiz.
Şimdi adaptörlerimiz aynı duvardaki yan yana aynı prize bağlı.
Evet.
Arada hiç mesafe yok. Maksimum değerini göreceğiz. yüz megabit internetimiz var. Test ediyoruz. Ethernet'le bağlı adaptörümüzden birine, diğerinden ise ikisi elektrik üzerinden, elektrik hattı üzerinden iletişim kuruyor ama sıfır mesafe, maksimum değer.
Evet, genelde de doksan altı megabit'e ulaşabiliyoruz internet hızımızda.
Ama biliyoruz ki gerçekte elektrik hattının mesafesi uzadıkça, uzatmalar arttıkça hız düşecek. Bir de minimum test için çok zorlamalı, çok uzatmalı böyle üst üste eklenmiş bir test yapacağız birazdan. Ama şimdi değerlerimiz harika gözüküyor değil mi Recep? bir milisaniye ping nedir?
<laughs> Evet, doksan üç megabitte internet hızına ulaştık. Yani hızımızın neredeyse tamamına ulaştık Ali. Şu an herhangi bir darboğaz söz konusu değil.
Şimdi farklı bir senaryo. Bu sefer mesafe uzun, farklı bir prize bağlı ofis içerisinde.
Evet.
Ve farklı bir sigortaya da bağlı aynı zamanda. Bakalım ne kadar düşecek hızımız.
Evet, tam yüz megabit internet hızımıza ulaşabilecek miyiz? Bir göreceğiz şimdi.
Evet, mesafeden çok burada etkili olan e, prizin değişik, sigortanın farklı olması. Bir de uzatmaya bağlasak daha da düşecek. Çünkü uzatma yok. İkisi de duvar prizi şu an.
Evet, altmış iki megabit'e yük, e, gördük. E, altmış megabit'e gördük en yüksek. yüz megabit internetimizin bile performansı burada bir düşüşe uğradı.
Ping bir milisaniyeden on bir milisaniyeye çıktı.
Upload hızında bir değişiklik yok çünkü altmış megabit, e, altmış üç megabit'e erişebiliyoruz Ethernet üzerinden. Elektrik prizi üzerinden diyelim daha doğrusu.
Evet sevgili izleyiciler, elektrik prizinden internet akıyormuş. Bunu gördük her şeyden önce.
<laughs> Evet.
Sonra neyi gördük Recep? yüz megabit hızın yakın mesafede aynı elektrik kablosu üzerinde tam hızla iletildiğini, elektrik kablosu sigorta değiştikçe, araya aktarma arttıkça bu hızın düştüğünü gördük.
Evet.
Demek ki nasıl bir kullanıma uygun bunlar? Buradan nasıl bir sonuç çıkartabiliriz şimdi?
Şunu rahatlıkla anlayabiliyoruz ki Ali, evinde on altı megabit A D S L internet olan kullanıcılar bu on altı megabit internetin tamamını evin büyük bir kısmına rahatlıkla iletebilir elektrik hattı üzerinden.
Çok güzel. Çünkü biz elli megabit'i gördük burada mesafe üzerinde. Bu yirmiye bile düşse on altı megabit ve e, altındaki bütün internet bağlantılarını, ki en yaygın internet şu an maalesef on altı megabit, daha yüksek değil.
Evet, evet. Evet, hatta sekiz megabit.
Hatta sekiz megabit ihtiyacını fazlasıyla karşılamaya yetiyor.
Evet, ama bizim gibi yüz megabit internetiniz varsa bu bağlamda biraz dar boğaza takılabiliyorsunuz.
Burada ya Ethernet kablosu takacaksınız ya A C kablosuz ağ ürünlerine yöneleceksiniz. Burada router'la dağıtmak zaten önemli. İşin içine artık ev medya sistemi, ofis e, dosya N A S sistemleri, H D streaming, nerede nasıl kullanacağınıza göre yüksek ihtiyaçlar, yüksek donanımlar gerektiriyor.
Evet. H D streaming.
Bu iki yüz liralık bir kit ve ihtiyacı ev içerisinde, ofis içerisinde A D S L on altı megabitin altında olduğu sürece karşılayabiliyor.
Evet. Evet.
Testler açıkça bunu gösterdi.
Evet, yani sadece internet için değil, aynı zamanda dosya aktarımı için de kullanabilirsiniz. altmış megabitte, e, baktığımız zaman yani sekize bölersek belli bir oranda yine dosya aktarımı yapabilirsiniz.
Hı hı. yüz megabit e, şey kullandığımızı genelde düşünürsen, eskiden Ethernet kullandığımızı <laughs> gigabit Ethernet'lere yakın dönemde geçtiğimizi düşünürsen, içerisinde wireless hattın iletişim kuramadığı kadar zor noktalarda ya da kablo karmaşasının istenmediği noktalarda en temiz çözüm elektrik prizinden internet oluyor. Ürünlerin de kullanımı kolay, ancak e, bunun için yine de nasıl ideal şekillerde kullanılmalı diye daha detaylı değiniriz umarım.
Evet.
Vaktimiz olacak.
Sizler birlikte T P-Link'in, e, kablosuz ağ, e, adaptörünü <laughs> inceledik diyelim aslında.
Adaptörünü. Ürün ismi, kod ismi birazcık zor sevgili izleyiciler.
<laughs> Gerçekten zor Ali.
T L W P A kırk iki yirmi kit. Çünkü bunların hepsi kod isimli.
Evet.
Zaten e, incelemede zaten kolayca copy paste yapıp internette aratabileceğiniz şekilde yazılı sunuluyor. Evet, yazı ölmedi, yazı hala hayatta. Videoda gördüklerinizi buradan da detaylı bir şekilde tekrar görebilirsiniz. Technopat nokta net'te detaylı bilgiyi bulabilirsiniz sevgili izleyiciler.
Evet. T L W P A kırk iki yirmi kiti inceledik. Ben Recep Baltaş.
Ben Ergün Gör.
Bir başka incelemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.